Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, oldukça gösterişli, güzel iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeğimiz olacak. 3 numara şiş kullanacağım. İpim polyana bebe ipimiz arkadaşlar, antipilik özelliği taşıyan iplerimizden 100 gram 250 metre uzunluğunda olan iplerimizden güzel bir rengimiz var. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. İpinizi, şişinizi ayarladıysanız beraber örgümüze geçelim. Evet, örgümüze başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm kenar ilmeğimden hariç. 3 ilmeğim düz, bir ilmeğim daha, 4 ilmeğim düz kenar ilmeğimden hariç. Bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada 2 ilmeğimiz var arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak. İkinci ilmeğimi şöyle arkadan girerek düz olarak örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 2 3 ve 4 ilmeğim düz. Düz olarak 4 ilmeğimi ördüm. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine aynı şekilde bir düz ve bir ters ilmeğim var. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi arkadan düz olarak örüyorum. Bırakmıyorum ilmeğimi. Öndeki ilmeğimi de önden girerek düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 ters olarak ördüm. 1 2 3 ve 4 ilmeğim düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda 1 2 3 ve 4 ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz.
İpim kendi tarafıma alarak burada arkadan alarak ördüğümüz iki ilmeğimiz var arada arkadaşlar. Tekrar bu ilmeğimi, ikinci ilmeğimi bu taraftan alarak, benden taraftan alarak ters olarak örüyorum. Bırakmıyorum ilmeği, tekrar öndeki ilmeği de ters örerek ilmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada iki tane arkadan aldığımız ilmeğimiz vardı. Bu defa ilmeğimi, ikinci ilmeğimi benden taraftan alarak ters olarak örüyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Öndeki ilmeği de ters alarak örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmeğim var. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Modelimiz biraz belli oldu arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte 4 ilmeğim, 5 ilmeğim düz olarak ördüm. Burada bir ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm. Yine iki ters ilmeğimizin aradaki modelimizi arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğim ters. İki ters ilmeğimizin aradaki modelimiz. 4 ilmeğim düz. Yine sırası gelen ilmeğim ters. Burada iki modelimiz var. Yine iki tersin arasındaki modelimizi arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeği bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve ilmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ilmeğim ters. 2 düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Ters yüzünde düz, ön yüzde ters olarak örüyoruz ve ilmeklerimizi düz olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alarak ikinci ilmeğime girerek ters olarak ördüm. Bırakmıyorum. İkinci ilmeğimi de baştaki birinci ilmeğimi de ters olarak ördüm. İlmekleri bırakıyorum. İlmeğim düz. 4 ilmeğim ters. Yine bir ilmeğim düz. Burada iki düz ilmeğimiz arasındaki modelimiz, ipim kendi tarafıma alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bırakmıyorum. Birinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğim düz. 4 ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmeğim, 4 ilmeğim düz. Bir ilmeğim ters. Yine arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra ilmeği bırakmıyorum. Birinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sırası gelen ilmeğim ters. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim düz. İlmeğim ters. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz. İlmeğimi bırakmıyorum. Öndeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmekleri bırakıyorum. 1, 2, 3 ve bir ilmeğim ters, 3 ilmeğim düz, bir ilmeğim daha, 4 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim, modelimiz oldukça belirgin bir hal aldı arkadaşlar. Bu sıramızı da örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim ters. 2 düz ilmeğimin arasındaki modelimizi kuralım. İlmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma alarak ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar birinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 2 ilmeğimi çıkartıyorum. Sırası gelen ilmeğim düz. 4 ilmeğimi ters olarak örüyorum.
İlmeğim düz. Yine iki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Birinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. 4 ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, bir modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinci modelimizi kuracağız. Kaydırmalı bir modelimiz. Şimdi düz ördüğümüz örgümüzü, bu modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alarak ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada 2 tane, 3 tane düz ilmeğimiz var. 2 düz ilmeğimizin arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeği bırakmıyorum. Sonra birinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmeklerimi bıraktım. Burada düz olan ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimizi buraya kurduk arkadaşlar. Buradaki modelimizi de düz olarak örüyorum. 4 ilmeğimizi. Evet, 4 ilmeğimizi düz olarak ördüm. Tekrar 4 ilmeğimizin baştaki ilmeğimizi ters, diğer iki ilmeğimi arkadan girerek düz olarak örüyorum. İlmekleri bırakıyorum. İlmeğim ters, 4 ilmeğim düz. Model kurduğumuz 4 ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. Tekrar düz ilmeklerimizin üzerine modelimizi kuralım. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bırakmıyorum ilmeği. Tekrar birinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmekleri bıraktım. Dördüncü düz ilmeğimi de ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İki sıra gidelim arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, çok da güzel bir model. Yine aynı ipimizi kendi tarafıma alıyorum ve ikinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Birinci ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Dördüncü ilmeğim düz. 4 ilmekle modelimizi kurmuş oluyoruz. 4 ilmeğim ters, ilmeğim düz. İpi kendi tarafıma alarak ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmeği bırakmıyorum. Birinci ilmeğimi de ters olarak ördüm. İlmekleri bırakıyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim ters.
Bir ilmeğim düz, İpim kendi tarafıma alarak ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İlmekleri bırakmıyorum. Birinci ilmeğimi de ters olarak ördüm. İlmekleri bırakıyorum. Sırası gelen ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ettireceğiz. Bu sıramızda gidelim. Daha belirgin olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi ters olarak ördüm. Burada iki ilmeğimiz var. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmekleri bırakmadan öndeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmekleri bıraktım. Diğer 4 ilmeğim düz. Tekrar ilmeğim ters. Arkadan girerek ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra birinci ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmekleri bıraktım. İlmeğimi ters olarak ördüm. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğim düz. İlmeğim ters. 2 ilmeğimi ikinci ilmeğe arkadan girerek düz olarak ördüm. Sonra öndeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. İlmekleri bıraktım. İlmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Kaydırmalı model. Modelimizin de bitimini şu şekilde anlayacağız. 1, 2, 3. 4. de modelimizin değişikliğini yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle sayabiliriz mesela. 1, 2, 3. 4. de diğer modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Evet, burada birinci modelimiz olmuş. Daha 3, 2 model daha geleceğiz. Üçüncü modelimizde modelimiz bittiğinde kaydırma yaparak modelimize devam edeceğiz. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet, beyazımla yaptım. Beyazıma da çok yakıştı, çok da güzel oldu. Modelim çok güzel. Çok da kolay yapımı. Şöyle ters yüzünde göstereyim. Ön yüzünde göstereyim örgümü. Evet, bu modelimizde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerine, yakadan başlama yeleklerinde çok güzel durur arkadaşlar. Yakadan başlama yeleklerde olsun, hırkalarında olsun, berelerinde, şapkaların, berelerinde, atkılarında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında, süeterlerinde, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay bir modelimiz arkadaşlar. Farklı renkte örmüş olduğum örgümde çok yakıştı, çok güzel oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.